Müebbet hapis cezasına tepki gösteren gençler. İlk sırada Matt Morgan var. on dört aylık kardeşine bakıcılık yaptığı esnada evi yaktı. Yangın küçük kardeşi Josh'un hayatını kaybetmesine neden oldu. Ardından Matt çıkarıldığı mahkemede müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Haberi duyduğunda gözyaşlarına boğuldu. Matt ömür boyu hapis cezasına çarptırıldığında sadece on yedi yaşındaydı. Sırada Dylan Schumacher var. on altı yaşındayken kız arkadaşının oğluna bakıcılık yapıyordu. O sırada Dylan bebeğin kafasına vurarak kız arkadaşının oğlunun hayatını kaybetmesine neden oldu. Dylan yirmi beş yıldan ömür boyu hapse mahkum edildi. Mahkeme salonundaysa Dylan gözyaşlarını tutamadı. Son sırada Denta Wright var. Denta henüz on yedi yaşındayken Jordan Clay'i soymaya çalıştı. Ama işler ters gitti ve Denta Jordan'ın hayatına son verdi. Jordan'ın ailesi mahkemede konuşurken Denta onların yüzüne gülmeye başladı. Neyse ki Denta Wright ömür boyu hapse mahkum edildi.